Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde FreeCAD ile basit düzeyde bir dişli nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Dişliyi oluşturmak için Part Design tezgahına gitmemiz gerekiyor. Hemen e, Part Design tezgahına gidiyoruz. Tezgahlar bölümünden. Ardından yeni bir çalışma oluşturuyoruz. Burada Part Design menüsünü açalım ve aşağıda Involute Gear vardır. Buna tıklayalım. Evet, sol tarafta çeşitli e, parametre ayarlarımız vardır. Örneğin diş sayısı demiştir. Şuna şöyle bir top görünüşten bir bakalım. Diş sayısını isterseniz daha da artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Mesela burada on ikiye getirelim. Burada modül değeri var. E, basınç açısı var. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Yüksek hassasiyet doğrudadır. İsterseniz yanlışa da alabilirsiniz. Alt kısımda da dış dişli denilen bir bölüm vardır. Bu doğrudadır. Yani true değerindedir. Yanlışa aldığımız zaman da böyle bir dişli şekli vermektedir. Ben burayı öncelikle bir doğru yapıyorum. Buradaki değerleri sonradan da değiştirebilirsiniz. Hemen OK diyelim. Burada model bölümüne geldiğimiz zaman Involute Gear'e tıkladığımız zaman e, alt kısımda Gear bölümünde yine bu ayarlara ulaşabilmemiz mümkündür. Şurayı birazcık sağ tarafa doğru götürdüğümüz zaman sol taraftaki bölümler gözükmektedir. Şimdi burada bizim e, Part Design bölümünde buna kalınlık vermemiz mümkün değil. Burada bakın padding işlemi yapalım. E, parça tasarımını Part Design kullanmak için belgede aktif bir gövde nesnesine ihtiyacınız var diyor. Şimdi burada bir gövde içerisine bunu eklemedik. Hani gövde ekleyip orada Sketcher bölümünde eklemiş olduğumuz nesneleri kalınlaştırıyoruz bu bölümde. Bunun için bizim Part tezgahına geçmemiz gerekiyor. Part Design'da yapamayız bunu. E şimdi Part bölümüne geldiğimiz zaman burada Extrude aracını kullanarak buna kalınlık verebiliriz. Öncelikle sol tarafta Involute Gear'i seçelim ve ardından Extrude aracına bir tıklayalım. Bu araçtan daha önce bahsetmiştim. Burada boyunca değerine beş milimetre değerine örneğin girelim ve ardından OK diyelim. Bakın bu şekilde bir kalınlık oluşturmuş olduk. Görüldüğü üzere. E, tabii ki bu e, dişlinin özelliklerini yine değiştirebilirsiniz. Bu sol tarafta özellikler bölümünde Gear'da dikkat ederseniz External Gear, High Precision, e, modül, e, dişli sayısı gibi e, basınç, bu değerler var. Normalde Part Design bölümündeki menüden Türkçe ulaşabiliyorduk. Burada da İngilizce olarak verilmiş. Herhangi bir farkı yok. Mesela bu bölümde isterseniz bunu yirmi dörde getirebilirsiniz. Enter'a bastığınız zaman bakın her an değişiklik yapabilirsiniz. Tekrardan on ikiye alalım. E, basıncı da değiştirebilirsiniz burada. Bir basıncı değiştirelim. Mesela beşe alalım. Bakın şöyle tepe görünümünden aradaki farkı görmekteyiz. Birazcık daha yakınlaşalım. Örneğin yirmideyken Birazcık daha kenarlar hani kavisli olmakta. Bunu bir dediğimiz zaman bakın birazcık daha böyle iç taraflarda, hani uç kısımlarda özellikle dikkat ederseniz dik bir hale getirmekte. Uçlara yakın ve sonlara yakın. Burada bir de modül bölümü var. Bu örneğin bunu şöyle bir bire getirelim. E, küçüldüğünü görüyoruz. Tekrardan iki virgül beş değerine getirelim. E, büyüdüğünü görüyoruz. Yine buradan true dediğimiz zaman, daha doğrusu false dediğimiz zaman bir bakalım şöyle. Bunu tekrar true yapalım. External gear'de false yaptığımız zaman evet. Böyle bir şekle getiriyoruz. Evet, tekrardan true'ya alalım. Böyle kalsın. Şimdi buradaki şeklimizi daha basit bir hale getirebiliriz. Burada bakın extrude yapılmış. Bunun için bunu bir solid haline getirmek için draft bölümüne gelelim. Bu alanda alt taraftaki ızgarayı bir gizleyebiliriz. Ve extrude bölümünü seçelim ve bunu şöyle daha basit bir solid haline getirebiliriz. Tekrar part bölümüne bir geçiş yapalım. Burada artık involute gear'i silebiliriz. Buradaki solid üzerinde artık herhangi bir değişiklik yapamayız. Bunu bir katı nesne haline getirdik. Hepsi bu. Değişiklikler yapamayız. Değişiklik yapmak isterseniz involute gear'ı mutlaka saklamanız gerekmekte. Şimdi bunun merkezinde bir tane delik oluşturalım. Ne yapalım? Bir tane silindir oluşturuyoruz merkezinde. Bu silindiri şöyle dönüştürle birazcık aşağıya bir yere alalım. Ve ardından OK diyelim. Evet, şimdi ortada delik oluşturmak için şöyle yapalım. Önce solid'i seçelim, sonra silindiri seçelim. Burada hemen daha önce Boolean özelliklerinden de araçlarından da bahsetmiştim. İki şeklin kesimini oluştur diyor. Buna tıklayalım. Hemen görüldüğü üzere ortada bir tane delik oluşturmuş olduk. Peki işlemi bir geriye alalım. Bu silindirin isterseniz çapını birazcık büyütüp, hani burada iki milimetrelik bir çapta beş diyelim mesela, büyüttük. E aynı şekilde yine Boolean'la ortada bu şekilde bir delik de oluşturabilirsiniz. Acaba silindiri burada değiştirsek özelliklerini hani anlık olarak güncelliyor mu bir bakalım. Örneğin buraya iki diyelim. Evet, buradan da sonradan değişikliği yapabiliyorsunuz. Açı bölümünü örneğin yüz seksene bir getirsek. Bakın burada yarım bir delik de oluşturmuş oluyoruz. Tekrardan burayı üç yüz altmışa alabiliriz. Burada de, yineliyorum. Silindirde artık, daha doğrusu dişlide herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Çünkü burada bunu basit bir şekle dönüştürdük. Solid'e dönüştürmüş olduk.
Şimdi bir de diğer bir dişli türümüz var. Ondan bahsedeyim. E, bunu kapatabiliriz ya da yeni bir çalışma e, oluşturabiliriz. Tekrardan Part Design bölümüne gelelim. Burada aşağıda e, S P Rocket denilen bir dişli türü var. Hemen bunu da seçebiliriz. Bu da böyle bir dişli türü. Tab bölümünden şöyle bir görelim. Bakın burada yine dişli sayısı bu sefer ellide tutulmuş. A N S I Size denilen bir bölümümüz var. Bunları da değiştirerek çeşitli, bakın özellikle uç kısımlarında daha bir ince bir hale getiriyor. Bunları da belirleyebilmeniz mümkündür. E, chain pitch ve roller diameter değerleri var. Bunları da değiştirebilirsiniz pekala. OK diyelim. Tekrardan e, part bölümüne, tezgahına bir geçiş yapalım. Yine model bölümünde bunu seçelim ve extrude'la e, boyunca bölümüne beş değerini girerek buna da bir kalınlık yine verebiliriz. Dilerseniz şöyle extrude değerinde bakın bunu on değerinde de daha da kalınlaştırabilirsiniz. Tekrardan yine bunun merkezinde de bir tane şöyle bir silindir oluşturursunuz. Aynı işlemler bunda da yapılabilir. Çapını daha da büyük bir hale getirebilirsiniz. Mesela yirmi değerini girersiniz. Bunu tabii şöyle yapalım. Silindirde yükseklik değerini şöyle yirmiye getirip bunu dönüştürle biraz aşağıya bir yere alıp yine aynı şekilde kesişimle Boolean yöntemiyle ortada bir delik oluşturabilirsiniz. Burada oldukça karmaşıktır. Bakın iç içe geçmiştir. Bunu yine daha basit bir hale getirebilmek draft bölümünden mümkündür. E, şurada ızgarayı tekrardan kapatırız. Mesela bunu solid'e indirgeyebiliriz. Tamamen işlerimizi hallettikten sonra ardından buradaki bütün nesneleri de tamamen silebilirsiniz. Hiç gerek yok. Burada tekrar part bölümüne gelip çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, temel düzeyde öğrendiklerimi sizlerle paylaştım bu dersimizde. Tabii ki ileri seviye bilgileri de yine öğrendikçe sizlerle paylaşacağım. Bu dersimizin böylece de sonuna gelmiş olduk. Sonraki FreeCAD derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.